Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda TCL'in yeni akıllı telefonlarından TCL 10L'yi, 10L veya neyse onu inceleyeceğiz. Şimdi TCL tabii ki daha evvel de birkaç telefonu incelemiştim aslında. Bakıldığı zaman TCL yeni bir marka değil. Alcatel'le zaten biz atıyorum BlackBerry ile falan görüyorduk biz TCL'i ama kendi adıyla artık telefon çıkarmaya başladı. Fena da telefon yapmıyorlar aslında baktığınız zaman. Elbette diğer yeni gelen amiral telefonlar gibi çok heyecanla telefonun kutusunu açmadım ama gene de merak ettim tabii ki TCL bu telefona nasıl yapmış diye. Öncelikle fiyatını söyleyerek başlamak istiyorum. 3000 TL fiyatı var Türkiye'de. Daha yeni satışa çıktı zaten. 3000 TL'lik fiyatını hak ediyor mu? Şimdi konuşacağız. Zaten yorumunu sona bırakacağım. Kutuyu açarken şu şekilde, evet gördüğünüz gibi. Hop. Evet, kutuyu açalım. 64 GB dahili hafızayla geliyor. En azından benim cihazım 64 GB hafızası var. 6 GB da RAM'i var. Onun dışında da 128 GB bir modeli daha bulunuyor. Fakat benim elimdeki model sadece 64 GB. Dahili hafızasını herhalde sanırsam arttırma şansımız yok. Çünkü microSD yuvamız yok gibi görünüyor. İçinde kutu içeriğine bakalım neler var. Garanti belgesi çıkıyor zaten kutuyu açtığımız zaman. Bir kılıf var mı mesela? Ben onu merak ediyorum öncelikle. Kılıfa bakacağım. İğnenin hemen içindeki kutunun içinde kılıf bekliyorum açıkçası. Çünkü kılıfsız gelmiyor artık telefonlar. Evet. Şeffaf bir kılıfla geliyor. Buna sevindim mesela. İçinde de birkaç kitapçık daha var. Yanında kulaklık vesaire var mı? Ona bakalım. Şarj adaptörümüz var. Şarj kablomuz var. Fakat maalesef kulaklığımız yok. Evet, bu eksi puan. Bunu söylememiz gerekiyor tabii ki. Şimdi devam edelim incelemeye. Evet. Telefonu elimize aldık. 3000 lira para verdik ve kulaklık yok. Evet, ben kulaklığın olup olmaması çok önemli bence baktığınız zaman. Kulaklığı bir tarafa bırakalım. Niye kulaklık koymazsınız? Gerçi o da ayrı bir mevzu değil mi? Alalım şimdi telefonu tekrar. Baktığınız zaman arkasında kamera dizilimi yatay olarak görünüyor. Kaç tane kamera var? 4 tane kamera var. Evet, zaten 4 kamera şaşırtmıyor. 4 kamera da daha doğrusu 2 LED flash'ın arasında duruyor. Parmak izi tarayıcısını görüyorum mesela hemen arka yüzünde. Parmak izi tarayıcıları özellikle eski telefonlarda arka yüzde çok kullanılıyordu. Şimdi yeni telefonlarda artık özellikle premium amiral telefonlarda ekrana gömülü olarak geliyor. Şimdi bakıyorum mesela hemen kilidi açıyor mu diye. Ben kurulumunu yaptım. Örneğin evet şu şekilde.
Evet. Çok hızlı bir şekilde açıyor. Açıkçası yani anlamıyorsunuz bile. Parmağınızı direkt dokunuyorsunuz ve şak diye açılıyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok zaten. Kullanım alışkanlığınızı da herhalde çok zorlamayacaktır bu. Onu devam edelim. 6.53 inç ekranı var. Ekran büyüklüğü. Ekran büyüklüğüne baktığınız zaman aslında hiç de fena değil. Kamerasına geldiğimiz zaman ön yüzünde sol üst köşede bir ekrana gömülü kameramız var. Ekrana gömülü demek de çok doğru değil gerçi. Ortada değil de damla çentiği solda kullanmışlar aslında. Öyle diyelim daha doğrusu. Daha mı iyi olmuş derseniz yani bence fena değil. Yani ha ortada olmuş ha en başta olmuş. Çok da ben önemsemiyorum bunu aslında. Ama en azından kamerayı bu şekilde konumlanmışlar. Onu söyleyebilirim. Arka yüzdeki kameralardan bahsedelim biraz da. 4 kamera olduğunu söyledim. Ana kameramız evet 48 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alıyor. Onun hemen devamında ultra geniş açılı kameramız var. 8 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alıyor. Hemen devam edelim. Bir makro kameramız var. 2 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alıyor. Bir de derinlik sensörü var. 2 megapiksel çözünürlüğünde yine görüntü alabilen bir sensör. Hepsi ana kameraya eşlik ediyor. Ya burada bu şekilde dizilmesinin bir önemi yok. Yani dikey veya yatay olmasına çok takılmayın zaten. O önemli değil. Tamamen tasarım anlayışı aslında telefon markasının. Çünkü TCL zaten bunu ilk defa yapmıyor. Bir önceki modelinde de aynı bu şekilde devam etti. Tasarımını bu şekilde yapmıştı daha doğrusu. Kamerasına bakıldığı zaman aslında yani görüntü deneyimi çok kötü değil baktığınız zaman. 3000 TL fiyat veriyorsunuz. Ana kameranız 48 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alıyor. Ultra geniş açılı kamera çekebiliyorsunuz. Zaten gerçi bu normal bir şey. Zaten 2000 TL'lik bir telefonda da artık ultra geniş açılı bir kamera görebiliyorsunuz telefonda. Derinlik sensörü, makro kamera, bunları da artık 4 kameralı bir telefon varsa zaten arıyorsunuz yani. Bataryasına bakıldığı zaman da 4000 mAh bataryası var. Yani bir günü kurtarır mı tartışılır tabii ki. Ben biraz kurcaladım tabii ki deneyime bakaraktan. Daha tabii çok yeni bir telefon olduğu için de bataryası yıpranmadığı için tabii fena da gitmiyor. Yine bir günü kurtarır gibi açıkçası. Telefonun işlemcisine geldiğimizde Qualcomm'un Snapdragon 665 işlemcisini kullandığını görüyoruz. RAM'i az önce söylediğim gibi 6 GB RAM'i var, 64 GB dahili hafızası var. Bu anlamda bakıldığı zaman orta seviye bir telefon olduğunu söyleyebiliriz aslında. Antutu testi yaptım tabii ki hızlıca. Acaba bakalım performansı yapılan testte, benchmark testinde nasıl çıkıyor şeklinde. Teste bakıldığı zaman açıkçası çok da büyük bir başarı gösterdiğini söyleyemeyeceğim. 175.000 küsur bir puanı var. Yani ben Realme 6'da çok daha yüksek bir puan almıştım açıkçası. Hatta hemen ranking kısmına girelim. Bunu siz de yapabilirsiniz bu arada. Ranking kısmına girelim ve puan karşılaştırması yapalım. Gerçekten de fiyat karşılaştırması yapıldığında fiyatını hak ediyor mu? Bence fiyatını çok da hak eden bir telefon değil. Fiyatının bence biraz daha, bence en az bir 700-800 lira daha ucuz olması gerekiyor gibi geliyor bana.
Şimdi kaç puan demiştik? 175 bin. Hemen bakıyoruz bu listeden. Listeye bakıldığı zaman Redmi Note 7'nin bile aslında bu telefondan daha yüksek puan aldığını görüyorsunuz. Mi 8 Lite mesela, Galaxy S7 Edge, Redmi Note 7 Pro gibi telefon, A70 Samsung'un mesela. Bunların hepsi 3000 TL'nin altında telefonlar bakıldığı zaman. Mi 9 SE var mesela. Samsung S8, Galaxy S8 var. Realme XT var mesela. Yani bakıldığı zaman aslında puan oldukça düşük. Ya telefon güzel bir telefon. Ben telefonun tasarımını vesaire beğendim. Hızlı, hafif bir telefon. Yani gerçekten de ergonomik, çok daha rahat bir tutuşu var. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Fakat 3000 TL çok fazla bu telefona. Yani zaten TCL markası için şöyle söylemek lazım. Şimdi ben telefon satın alırken marka algım benim için önemli tabii ki. Yani iPhone kullanacaksam tabii ki bir Apple markası var. Veya atıyorum Android telefonlarda ise Xiaomi artık kendini ispatlamış bir marka. Huawei de iyi bir marka. Google servisleri konusunda maalesef sıkıntılı olduğu için bu ara çok revaçta değil. Oppo iyi gidiyor, fena değil. Yani markalara bakıldığı zaman markaya göre seçim yapıyorsunuz. Şimdi TCL çok yeni bir marka ve çok az insan biliyor gerçekten de TCL'in aslında BlackBerry, Alcatel bu telefonlarla beraber tanınan bir marka ama TCL şu an kendi markasına yatırım yapma kararı aldı. Bir süredir de bunu yapıyor. Ve dolayısıyla da TCL'i çok fazla bilen insan yok ve fiyatının bence biraz daha düşük tutulması gerekiyor ki insanlar en azından bu telefonu biraz daha tanıma şansı bulsun. Bu fiyata açıkçası gidip Redmi Note 9S alabilirsiniz. Yani niye gidip de bu telefonu alasınız ki yani diyebilirim ancak. Eğer 500-600 lira daha düşük fiyata sahip olursa ben bu telefonu önerebilirim tabii ki gönül rahatlığıyla. TCL markasına takılmayın, gerçekten de işini iyi yapan bir marka. Hatta geçtiğimiz aylarda yanlış hatırlamıyorsam ekranı 3'e katlanabilen bir telefon yapmışlardı. Telefon da demeyeyim hatta, bayağı ekran yapısı böyle. İnce bir tasarımı vardı. Birebir görmedim yakından fakat fuara gittiğimde hangi fuara atıldığını hatırlamaya çalışıyorum. Galiba İFA fuarıydı geçen sene. Ve gerçekten de başarılı bir üründü. Fakat tabii son kullanıcıya gelmesi için daha oldukça zaman var. Yani yeni teknolojilere çabuk adapte olan bir markadan bahsediyoruz. Büyük bir marka. Fakat telefon olayına daha çok yeni girdiği için böyle yüksek fiyatlarla Türkiye'ye gelmesini ben çok doğru bulmuyorum. Biraz daha uygun fiyata gelirse açıkçası bence kullanıcılar biraz daha şans verecektir. Şimdi tasarımına biraz daha bakalım telefonun yakından isterseniz. Aşağı bakıyorum, hemen burada hoparlör kısmını görüyorum. USB Type-C girişi var mesela örneğin. Fakat bakıyorum kulaklık girişi var mı? Evet, 3,5 mm kulaklık yuvası da var. Yani kulaklık çıkmıyor kutudan maalesef ama herhangi eski kulaklıklarınızdan birini yine bu telefonda kullanabilirsiniz. USB Type-C'miz de var bir yandan zaten. Onun dışında evet, sim kart yuvası solda. Evet, sol tarafta tuşumuz var. Şuradaki tuş bakıyorum. Sağ tarafta power tuşu var. Ses açıp kapama tuşumuz var. Evet, bu şekilde Bir telefon yapmış TCL. Evet, tasarım olarak tasarımını beğendiğimi söyleyebilirim özetle aslında. Genel değerlendirme yapmak istiyorum şimdi. Kutusunu açtım, az önce söyledim. Telefon kılıfıyla geliyor. Artı puan, kulaklıkla çıkmıyor. Eksi puan. 3000 TL eksi puan kesinlikle. Yani fiyatı biraz daha düşük olmalı az önce söylediğim gibi. Onun dışında TCL yepyeni bir marka değil ama markanın algısı kullanıcılar nezdinde oldukça yeni. O yüzden de daha uygun fiyatlarla gelmesi gerekiyor. Yoksa ben bu fiyata fazla fazla alternatif marka üretebilirim. Fazla fazla önerebilirim size. Veya çok daha altında bu performansı gösteren bir telefon zaten size önerebilirim. Bunda bir sıkıntı yok. O yüzden çok büyük satış rakamları ben bu modelde beklemiyorum. Ama bu markanın kötü ürün yaptığı anlamına gelmiyor. Kesinlikle yanlış anlamayın. Sadece yanlış bir fiyat skalasında durduğunu söylemek belki daha doğru olacak. Evet, bu incelemede size TCL 10L modelini anlatmaya çalıştım. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Benim için çok önemli tabii ki. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlarınızı paylaşın ki ben de yorumları takip edeyim. Bir sonraki videoda bu yorumların ışığında yoluma devam edeyim. Yorumların hepsini tek tek okuduğumu unutmayın mutlaka ve yorumların hepsini okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar ve yepyeni ürünlerle yine karşınızda olacağım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.